Haliç'in bu güzel manzarası eşliğinde kısa bir yolculuğa ne dersiniz?
2016 yılında başlayan bir hat bu ama 2019'da durmuştu.
Hızlıca bu projeye nasıl bir kaynak yaratabiliriz diye düşündük.
İstanbul'un tarihi sanayi bölgesi ve en önemli kültür rotalarından birindeyiz.
Tüm insanların, tüm İstanbulluların kıyı hattını boydan boya rahat bir şekilde kullanabilecekleri düzenlemeler yapılıyor.
Bu rota şimdi yapımı tamamlanmak üzere olan T5 Eminönü Alibeyköy tramvay hattıyla çok daha keyifli bir hale gelecek.
Burası hem İstanbullulara ulaşım açısından hizmet verecek, bence hem de sıkı bir turistik hat haline dönüşecek. İstanbullulara hayırlı olsun.
14 istasyonlu ve saatte tek yönde 15.000 yolcu taşıma kapasitesine sahip Eminönü Alibeyköy tramvay hattının yapımı 2016 yılında başladı. Ödenek yetersizliği nedeniyle hattın yapımı 2019 yılında durdu. Tekrar kaynak yaratıldı ama farklı bir sorun daha vardı.
Yaklaşık 1.3 kilometrelik kısım, hatta şu an çekim yaptığınız kısım aslında neredeyse bu hale kadar gelmiş, bitmiş, rayları döşenmiş durumdaydı. Fakat bir tasarım hatası yüzünden Haliç'in bu bölgedeki kritik zemin parametrelerini göz önüne alınmadan yapılan bir tasarım yüzünden bu bölgeden köprüye kadar olan 1.3 kilometrelik kısmı kırıp, tamamen kırıp yüzeysel temelde bunu kayaya kadar inen kazıklı bir sisteme çevirdik. Pandemiye rağmen 9 kilometrelik hattın 1.3 kilometresini kırıp yeniden yapmamıza rağmen yaklaşık %58-%60 mertebesinde olan projeyi şu an itibariyle %90'ların üzerine çıkardık ve 10.1 kilometrelik kesimin 9 kilometresini Cibali'den Alibeyköy Cep Otogarı'na kadar olan kısmı 1 Ocak 2021'de hizmete almayı hedefliyoruz, planlıyoruz. Bunun için de gerçekten 7/24 çalışıyoruz.
Ulaşım süresi 30 dakika olan bu hattın ilk etapta Cibali ile Alibeyköy arasındaki kısmı açılacak.
Özellikle Haliç'in bizim bulunduğumuz kıyısında, yani tarihi Yarımada kıyısında böyle bir hattın olması, karşı kıyıdaki kültür aksını da destekleyen, besleyen bir şey olarak, bir ulaşım altyapısı olarak düşünüyoruz. Karşıda işte Haliç Tersanesi, müzeler, Miniatürk gibi rekreasyon amaçlı ya da kültür amaçlı bir kültür aksı aslında karşıda oluşacak.
Eyüp ve Fatih ilçelerinden geçen tramvay hattının en önemli özelliği Haliç kıyısındaki trafiği rahatlatacak olması ve tabii entegrasyon noktaları. Hat 28 Ekim'de açılan Mecidiyeköy Mahmut Bey metro hattı ve Yenikapı Hacı Osman metro hattıyla Kabataş Bağcılar tramvayı, Eyüp Sultan Pierre Loti teleferik hattı, metrobüs ve şehir hatlarıyla da entegre olacak.
Haliç deniz yoluyla entegrasyonu için tramvay duraklarının bazılarına iskeleler oluşturularak Haliç geçişlerinin su yoluyla artırılması ise hedefler arasında. Özellikle tüm hatlarda, yapım aşamasındaki tüm hatlarda deniz entegrasyonuna önem verildiğini görüyorum ben. Bunun nedeni nedir?
İstanbul özellikle iki yakadan oluşan bir şehir ve deniz yolunun kullanılması gerekiyor diye düşünüyoruz. Bu nedenle insanları denize indirecek raylı sistem hatları da planlıyoruz, füniküler hatları da planlıyoruz. Yakın zamanda hizmete açılacak olan Aşiyan fünikülerimiz var. Hisarüstü'nden Aşiyan'a inen füniküler var. O önümüzdeki sene açmayı planlıyoruz. Benzer şekilde insanları denize ulaştıracak hatlarda planlıyoruz. Bunlardan en önemlisi tabii İTÜ'den İstinye'ye inen bir hattımız var. Çengelköy'den Altunizade'ye çıkacak bir hat planlıyoruz. Bunlar çalışılıyor. Tophane'den Şişhane'ye inen bir hat planlıyoruz. Dolayısıyla insanları denize indirip denizle buluşturduğunuz zaman denizin payı biraz daha artacak diye düşünüyoruz.
Eminönü Alibeyköy hattının maliyeti ne oldu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne?
Şimdi tabii bu ihale edildiği zaman yapımı, yani inşaatı artı 30 tane tramvay aracıyla beraber ihale edilmiş bir paket ihalesi olmuş ve o günün ihalesine göre yaklaşık 154 milyon euro artı KDV bedelinde ihale edilmiş. Sonraki süreçte az evvel bahsettiğim Haliç'in zemin problemlerinden dolayı hattın çoğu kesiminde kazıklı sisteme geçilmiş. Bu da önemli bir maliyet artışı getirmiş. Az evvel söylediğim gibi 1,3 kilometrelik kısmında biz kırıp yeniden kazıklı sisteme getirdiğimiz için bu kazıkların ayrıca da fiyatı ödenmiş oldu. Dolayısıyla bu yaklaşık %15'lik bir maliyet artışı bekleniyor. Bu da yaklaşık 175-176 milyon euro gibi bir paraya gelecek. 10 kilometre derseniz yaklaşık, yani kilometre bedeli araçlar dahil 17,5 milyon euro artı KDV gibi bir bedele geliyor. Az evvel bahsettiğim proje 154 milyon euroya ihale edilmiş fakat ilk etapta 100 milyon euro kredisi bulunmuş ve Haziran 2019 itibariyle de bu 100 milyon euro tamamen kullanılmıştı ve ondan sonra tekrardan dediğim gibi projenin hiç beklemeye tahammülü yoktu. Ekrem Başkanımızın da talimatıyla hızlıca buraya bütçe bulup hızlıca bu projeyi yeniden başlattık.
Finans sorunlarını çözerek hem teknik sorunları çözerek sıkı emek verdiğimiz hatlardan burası bir yılı aşkın süredir. Tabii bundan sonra da metro bizim önceliğimiz. Yarım kalsın istemiyoruz hiçbir işin. Bütün bu raylı sistem İstanbul'un çağdaş bir ulaşıma kavuşması ve de güzel çevreyle buluşarak kavuşması İstanbul'un gelecek vizyonu açısından büyük bir ne diyelim tamamlama organizasyonu gibi bir şey, çalışma.
Tramvay hattının yapımı sona yaklaşırken diğer yandan Haliç'te ve hattın çevresinde peyzaj çalışmaları sürüyor. Malum İstanbul Senin Haliç Kıyıları tasarım yarışması tamamlandı. Yarışmadan çıkan projeler bir bir hayata geçecek. İstanbulluların uzun süredir uzak kaldığı sahil bandı yeniden canlanacak.
Haliç yarışmalarında kaç tane proje çıktı? Kaç tane proje uygulanacak?
Esasında Haliç iki yaka olarak yarışmaya çıkıldı. Toplam 7 bölgede yarışmamız sonuçlandırıldı. Biz şu anda ilk etap olarak raylı sistemlerin bu güzergahtaki çalışması nedeniyle ilk 4 etabı, yani bu yakadaki etabını hayata geçiriyoruz. Karşı yakadaki 3 etabı da daha sonraki süreçte başlayacağız. Birinciliği alan 4 müellifimiz projelerini üretmeye başlamış durumdalar. Etap etap bize teslim ediyorlar. İlk etap tramvay hattının çok yakın çevresindeki dar bir bant olarak belirlenmişti. Onu hayata geçirdikten sonra diğer etapların teslimine takiben biz sahil bandındaki düzenlemeleri de hayata geçireceğiz.
Peki peyzaj düzenlemesi nasıl olacak Haliç'in?
Çağdaş bir peyzaj anlayışıyla ele alıyoruz. Özellikle çok daha fazla yaban hayatının ve doğal biyolojik çeşitliliğin ön plana tutulduğu ve tüm insanların, tüm İstanbulluların en iyi şekilde sahille buluşabildiği, kıyı hattını boydan boya en rahat bir şekilde kullanabilecekleri düzenlemeler yapılıyor. Mümkün olduğu kadar az bütçeyle ekonomik anlamda sürdürülebilirliği olan ama bunu yaparken de aynı zamanda ekolojik anlamda da sürdürülebilir bir proje hayata geçirmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar rekreasyon aktivitelerinin zengin olduğu, spor yapabilecekleri, sanatla bulaşabilecekleri bir takım alanlar hayata geçireceğiz.
Geçtiğimiz günlerde 4 metro hattının proje finansmanı için 580 milyon dolar tutarında Eurobond ihraç edilmişti. Bu finansman sayesinde duran metro hatlarında da inşaatlar hızla başlayacak.
İkisi henüz başlamamış olan, ikisi de şu an inşaatı süren 4 tane metro projesinin inşaatında kullanılacak bunlar. Bu hatlar Mahmut Bey Esenyurt hattı, şu anda inşaatı başlamamış olan, ihalesi yapılmış ama inşaatı başlamamış olan. Yine benzer şekilde Kirazlı Halkalı hattı ihalesi yapılmış ama sadece şantiye kurulmuş, ondan sonra başka bir şey yapılmamış olan hat. Anadolu yakasında da yine iki tane hat, Kaynarca Pendik Tuzla ve Sancaktepe Sultanbeyli hatlarının finansmanı için kullanılacak.
Daha hızlı yapımı sağlanacak aslında bir anlamda.
Tabii.
Yerli ve yabancı turistlerin ortak noktası olan tarihi Yarımada'nın gözbebeği Haliç. Eminönü Alibeyköy tramvay hattıyla güzelliğine güzellik katacak.